Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Sen artık gir de şu baba oyuna şu ya. Allah belanı versin.
Ben turuncu muyum?
Sen turuncusun oğlum, şurada sarıya tıklayacaksınız oğlum, kör müsünüz la?
Nasıl lan?
Ha. Bunlar ölmüş de olabilir. Hiç aklıma nasıl gelmedi amına koyayım, dur. Ben. Yok, yaşıyorlarmış amına. Batu. Mert ölmüş. Altay da ölmüş. <laughs> Hadi lan amınızı sikim, kalkacağım.
Kanka biz orada yolu bulamadık amına koyayım. Çıkış yolunu.
Yolunuzu sikeyim ben sizin. Tek yol devrim.
Sen beni niye çekmedin sen?
Hiçbir şey top öldüler.
Öyle niye çekmiyorsun? Para kazanıyor amına. Yalnız gitmiyor.
Ananı sikeyim, unuttum ya, kafamı sikeyim. Ben sona kalmayayım yani.
Ha, bir tane anahtar buldum. Anahtar da açık olan kapının yan tarafında kapalı kapı kapı kapalı kapı kapı.
Konuş artık.
Öldün mü lan? Şimdi öldün mü lan?
Neredesin sen?
Oğlum her yerde taret var lan. Allah Allah, yukarıda da var. Oğlum ne şeytan üçgeni amına.
Buraya gel.
Ne yapıyorsun lan, gel. Sallayayım seni. Bu piçi alıp götürsek ne olur acaba? Dur ben bunu deneyeceğim şimdi.
Bunu bırak ya, çok ses yapıyor.
Ananı sikeyim.
Bunu sikeyim.
Allah kahretsin seni ya.
Hayır hayır, orada duracaksın sen. Ben ya yemlemeye çalıştım ben onu.
Ya doğru.
Ya Doğukan ya.
Tam bana doğru geliyor.
Amına koyayım senin yapacağın
Ha.
Salak herif seni ya.
çekilsin ya.
Oğlum ben Altan yaptığı zeki planı anlamadım ama. <laughs>
<laughs> Ben onları kendime çekecektim, sen gidecektin.
Ben çekeceğim kendime, sen.
Sıkayım ben.
Oğlum ağzını yüzünü sikerim. <laughs>
Dur
Alo. Ya.
Tamam. Yavaş yavaş geç böyle. Şimdi amına kodum.
Oğlum burası o mapler değil amına, gelin lan.
Biri aşağı düşmüş lan.
Düşmüş mü?
Bilmiyorum ki, bir şey var aşağıda.
Altay ölmüş amına koyayım. Nurlar içinde uyu. Ha kapı tamam gel. Ananı sikim, Batu da burada ölmüş.
Ha. Bir şey var ha orada.
Oğlum ananı sikim, neler bulmuşlar ölmüşler la. Biz buraya bir daha geleceğiz bak gel şimdi topla bir şeyler alalım gidelim. Evet. Konuşmuyor ki amına koyayım.
Yürümesene amına kodum. Yürüme.
La yürümüyorum amına siktim.
Ben de yürüyorum lan. Buga girdim herhalde.
Yol nerede oğlum?
Ben ufaktan hatırlıyorum gibi ama.
Ufaktan sıçtık senin amına koyayım.
Gel.
Vay amına.
Çıkma la çıkma la çık.
Kim o? Kim o Allah oğlu? <laughs>
Batu herhalde.
Adama çıkma diyoruz çıkıyor ama. Bak bir de geri geliyor. Bu kim oğlum? Oğlum bu şey. <laughs> Ne yapacağım la ben? Ananı sikeyim, bu ne? Ya sikerim ananı senin ya. Puh! Yeni amına. Ya dayı git de. Ya al al al. Hay amına koyayım. Ya siktir git. Amına koyayım. Ya siktir çok güzel ama. Ya kapat kapıyı. Allah Allah.
Ya.
Amına kodumun oğlu. Ananı sikeyim tam çok iyi. Oğlum harika ya. Da ben nereye gideceğim acaba? Amına koyayım. Çıkamaz mıyım ben buradan?
<laughs> Lan bu böyle bir şey miymiş?
Batu geziyor ya içeride.
Ya Batı yardım <laughs> gel.
Batu'ya gidiyorum.
Gelmeyin bana, gelmeyin.
Gelmiyor sana, gelmiyor. Evet.
Ya, geldi mi lan?
Sen neden nasıl öldün lan?
Şu donan karakteri var ya.
Hı.
Bakınca diyor ya.
Dönüştün mü sen?
Bakarken beni tuttu ama. Lan
Dönüştün mü?
yok mu? Konuşuyor musun o zaman?
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun oğlum, sen ne diyorsun?
Maskeye mi dönüştün sen?
Yok yok, şu donan diyorum ya. Donan karakter var ya, donuyor ya bir anda.
Onun karakteri.
Bakmazsan peşinden geliyor ya senin.
He he he, tamam tamam tamam.
Yani bak durmadan bakman gerekiyor.
Doğru doğru.
Çıkışı bulsam gelecektim eşyalarımı.
Çıkış. Ya nasıl basacaksın amına koyayım Mert? Ya o da içeri geldi.
O.
Efendim.
Doğum günün kutlu olsun la.
Teşekkür ederim. Terbiyesiz. Üf, daraldım amına koyayım. Ha, başka bir yerden geri gelin. Ha, zua. Alo.
Batu.
Ha, benim ben.
Neredesin?
Gel gel, ileride şey var. İleride bir şeyler var. Şöyle dümdüz git.
Full benim full. Üstüm full.
Full o zaman çıkalım ama gel.
Ya önümü göremiyorum.
Işık var bende. Gel.
Ben yolu biliyorum da.
Gel gel, ters yöne gidelim gel.
Yolu biliyor musun?
Al ışığı.
Heh, gel. Şu şeyi bulmamız lazım.
Neredesiniz la?
Bu değil de dur. Diğeri.
<laughs>
Abi. Aynen bura. Aynen bura.
Seri gelin lan hadi.
Buradan buraya. Dur şuraya. <laughs>
Oğlum buradan geçtim size sanki.
Buradan bir yere sola mıydı? Bir yere gidiyor değil mi?
Fön makinesinin elektriği bitti ya.
Ya biz buralardan geldik sanki. Geldik geldik kanka burada. Ben buradan geldim amına koyayım seni. Gel gel buraya gel. Bak şimdi dur bir. Ayrıca şunun anasını sikeyim, biz iki gözükmüyor. <laughs> Sen al şunu bekle gel.
Evet, buraya girmeyin. <laughs>
Aynı yeri dönüp dolaşıyoruz.
Tamam, gel gel.
Aynen bura.
Şurayı tercih edelim.
Burası.
Şimdi sağ, evet. Ay amına koyayım, burası nereye oğlum ya? Ya hiç çıkmasın. <laughs>
<laughs> Ne olursun şurada.
Şimdi sırayla sırayla tünelleri deneyin.
Of, kafayı yiyeceğim.
Sağ mı? İtemi kim icat etti ya? Önümü göremiyorum.
Ya bir tane yüksek bir yer var. Orayı bulabilsek.
Aynen.
Bura değil ama buradan da olabilir, bilmiyorum. O ne?
Bu ne la?
Selamünaleyküm.
Geri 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 geri.
Bizimki geldi.
Geri geri geri.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Hı.
Müzik aleti çalıştı. Gel hayırlısı.
Göremiyorum.
Gel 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 gel.
Ben önümü göremiyorum.
Öldük.
Bir şey geliyor.
Öldük.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne amına koyayım?
Altay.
<laughs> Hala Altay diye amına.
Oh. Onun da istediği yer. Hadi bakalım.
Oğlum hemen şey var. Asker var, asker. Kanka çok fena.
Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor.
Çok fena, çok fena. Oğlum, ne amına koyayım? Ya bu ölecek, bu ölecek. Gelin.
Kapı. Kapı.
Efendim.
Gelmeyin bana, gelmeyin.
Oha, içeri nasıl girdi lan o?
Nasıl?
<laughs>
Bu
Nasıl taklit ediyoruz bu çocuğa bak ya.
Sene, sene. Bekliyor hala ya.
Piç misin lan?
Ne istiyorsun? Anahtar.
Ama salak tuvalet kağıdından buldum ya.
Lan!
Ya
Lan hani ses yapmayınca gelmedi bu çocukları.
Dur la burada.
üstüne geldi.
Ha ya o tuvalet kağıdını arasını sikeyim ben.
Rastgele yürüyor ya.
İntihar edeceğim şimdi ya. Bu görüntü ne amına koyayım ya. Yeter amına koyayım.
Ne diyorsun?
Konuş artık.
Diyorsun. Ne diyorsun? Diyorsun.
Ne diyor? Amına sikeyim vuracak ama şimdi çat çat diye.
64'te. Tamam.
Ben bu feneri getirmesem ne yapacaktın amına koyayım?
Vallahi.
La Elyer sesini açık
Ne oldu lan?
Dur gel gel. Şu emmi oğlumla burada fener vardı. Bu ne amına koyayım? Gel lan. Salak mısın oğlum? <laughs> Evet. Ya amına koyayım seni. Senin ananı sikerim ben. Kaç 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 kaç. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor amına? Ya sikerim ananı. Alo. Bu ne bu? Ben kalkıyorum.